Kenar uzunlukları 12 cm ve 16 cm olan dikdörtgen biçimindeki koli şekildeki gibi durmaktadır. Bu koli ok yönünde C köşesi etrafında döndürülerek kısa kenarı üzerine duruyor. Yukarıdaki verilere göre A köşesinin aldığı yol kaç pi santimetredir diyoruz. Yani bu şekildeyken burası sabit kalmak üzere, bakınız şu köşemiz sabit kalmak üzere kısa kenarın üzerine devriliyor. O zaman A noktası buradan şuraya gelecektir. Yani şöyle bir yol izleyecektir bakın arkadaşlar. Ve bu yol, dikkat edelim bakın, C noktası ile A'yı birleştirdiğimiz zaman, C ile A'yı buradan da birleştirdiğimiz zaman bir nedir? Daire dilimidir arkadaşlar. Ve bu daire diliminin çevresini bulduğumuz zaman A'nın aldığı yolu bulmuş oluruz. Peki sevgili arkadaşlar, bakın burası alfa iken şurası 90 tabii ki. Şurası da beta ise alfa artı beta 90'dır. Bakın burası da 90 olduğu için şurası da beta'dır. Şimdi aynı dikdörtgen devrildiği için sevgili arkadaşlar burası da ne olacaktır? Yine bakın şu açıya şu açıya eşit olacaktır. Alfa, şurası tabii ki beta. Yani dikkatlice baktığımız zaman şu açımız 90 derece olur. O zaman bir çeyrek çemberin yay uzunluğunu soruyoruz aslında. O zaman yarıçapını bulmamız lazım. 12, 16, 20 üçgeninden yarıçapımız da 20 olarak çıktı. Tamamı 2pi çarpı 20'dir. Çeyrek olduğu için 4'e bölüyoruz. 40 bölü 4'ten 10 pi olarak çıkıyor karşımıza. Cevabımız C'dir.